Okuldan kaçmak, nereden baksanız büyük bir sorumsuzluk ve disiplinsizlik. Ama eminim bir daha böyle bir hata yapmayacaksınız. Öyle değil mi?
Yok hocam. Bir daha tövbe. Bir daha sizden izinsiz şuradan şuraya adım atmayacağım. Tövbe.
Biz dersimizi aldık hocam. Yani tarih ödevinin peşinden koşarken az daha biz tarih oluyorduk.
İyi tamam. Hadi o zaman doğru içeri, elinizi yüzünüzü yıkayın. Modelinizi tamamlayıp temiz bir uyku çekin. Hadi bakayım.
İyi ki varsınız hocam.
Sağ olun hocam.
Siz de sağ olun hadi.
Hocam. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar sessiz. Kaçarken yakalanmadık, dönüşte yakalanmayalım. Uf, ne yapayım ya?
Dan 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 dan. Her işe de sulandıracaksınız değil mi kardeşim? Bir işi de sulandırmayın ya. Ne yapalım be Yiğidom? Ben senin gibi ağır abi olamıyorum. Doğama aykırı ya. Yavaş yavaş.
Şimdi hapı yuttuk kardeşim.
Buradan dönmemiz zor aslan.
Oo. Kaçaklar nihayet teşrif etti.
Hocam biliyor musunuz bunlar hep okuldan kaçıyormuş.
Hatta biz de çağırdılar hocam. Ama biz onlara uymadık. Ne? Ne dedin?
İnkar mı ediyorsun? Bizi de yoldan çıkarmaya çalıştınız. Ama biz size uymadık.
Yalan söylüyorsun. Yalancı.
Hocam, bunlar terbiyemizi bozuyor.
Demek gece yarısı okuldan kaçmak ha? Hem de benim okulumda. Ama merak etmeyin. Hiçbiriniz disipline sevk edilmeyeceksiniz.
Allah sizden razı olsun hocam.
Ne kadar yüce gönüllüsünüz hocam.
Ama hepiniz suçunuzun cezasını çekeceksiniz. Suçunuz net. Cezanız belli. Tasdikname.
Hocam bir dinleyin. Gerçekten ödev yapmak için çıktık biz. Hocam lütfen yapmayın. Bakın ben annemle babama ne derim? Hocam lütfen.
Hocam, arkadaşlarımın hiçbir suçu yok. Bütün suç bana ait. Cezasını ise ben çekmeye hazırım. Bütün sorumluluk bana ait.
Zaten her şey senin başının altından çıkıyor. Bunların elebaşı sensin. Madem sana uydular, sonucuna da katlanacaklar. Hepiniz gideceksiniz benim okulumdan. Yarın ilk iş hepinizin ailesini arayacağım.
Hocam, benim ailem yok.
Benim de hiç kimsem yok hocam. Hiç boşuna yormayın kendinizi. Ben kendi başıma giderim.
Var. Senin bir rehberin var. Benim çocuklarım bu okuldan hiçbir yere gitmiyorlar müdür hanım. Az önce söylediklerinizi duydum. Çocuklar benimleydiler. Bu saate kadar yarış projesinin üstünde çalışıyorduk. Bildiğim kadarıyla öğretmen gözetiminde etüt yapmak suç sayılmıyor müdür hanım. Ve ortada bir suç yoksa ceza da yoktur. Öyle değil mi hocam? Ayrıca çocukların benim gözetimimde etüt yapmaları için idareye yazılı bildirimde bulunduk. Siz de o bildirimi imzaladınız. Hatırlarsanız.
Arayınca apar topar geldim müdür hanım. Ama zaten çocuklar da gelmişler. Neredelermiş?
Benimleydiler hocam. Şahin. Oğlum şu malzemeleri al. Benim arabada unutmuşsunuz. Sabah olmadan model uçağınızı bitirin. Malum yarın yarış var.
Çok sağ olun hocam.
Atlas, projenizi hazırladınız mı? Tamamladınız mı çocuğum?
Evet hocam. Her şeyimiz çoktan hazır.
Aferin Atlas'cığım, aferin. Sorumluluğunu bilen akıllı öğrenci işte böyle oluyor. Celal hocanızla birlikte öğretmenler odasına bırakabilirsiniz. Siz de bitirince götürürsünüz Celal hocanızla. Celal hocam odayı kilitli tutalım lütfen. Yarın yarıştan önce siz teslim edersiniz. Fatih hocam, farkındaysanız okulda iki nöbetçi öğretmen var. Üçüncüsü fazla gelir. Buyurun isterseniz biz çıkalım.